Bir Atatürk daha gelmesini isterdim. <laughs> Öyle derdim yani. Çok samimi. Eğer ki fikirlerine sahip çıkabilseydik herhalde şu, şu günkü durumda olmazdık.
Vatanımızı, milletimizi kurtaran Atatürk'tür. Her zaman için Atatürk'ü çoluk çocuk sevmeliyiz. Ben zaten ilkokul öğretmeniyim, emekliyim. Tabii biz yaşatıyoruz. Çok severek Atatürk'ü çocuklarımız da severek büyüttük.
Karşımızda olsa minnettarlık duyardık herhalde. Seviyoruz, gönülden bağlıyız ona.
Keşke bir daha gelse. Bu olmasaydı var ya, şimdiki bu gençlik, bu yaşlılar dahi kendisini bilmiyor. Nereden ne geldiğini bilmiyor. Çünkü o zamanlar yoktu. Dedelerinin aklıyla gidiyor şimdiki insanlar. Şimdi elektronik çağdır. A'dan Z'ye incelemesi lazım. Atatürk olmasa ne olurdu bu? İşte görüyorsun gelmiş geçmiş şeyleri. Yani biraz daha düzeltmesi gerekirdi. Biraz daha varmış yani. Kalıntıları şu anda yani ekilen o kalıntı tohumları biraz üremeye başladı.
Yaptıklarınız için çok teşekkür ederiz. Keşke daha fazla yaşasaydın atam. Seni çok seviyoruz.
Keşke daha fazlasını yapabilseydi ama yaptıkları bile yeter. Ülkeyi bize miras olarak bıraktı. Teşekkürler.
Minnet duyardık ya Türk milleti olarak. Bu cumhuriyeti bize, ülkeyi bıraktığı için teşekkürlerimizi bir borç bilirdik. Sürekli onun arkasında ya da yanında yürümek isterdim yani. Bir vatandaş olarak. O bizim liderimiz, kurucu önderimiz. E şu an yaşatmaya çalışılıyor, öyle değil. Ama yaşatılması lazım. Bu gençliğe sürekli örnek olması ve tavsiye edilmesi gerekli diye düşünüyorum yani.
Yaşasın derdim. Allah razı olsun derdim.
Karşımda olsa önce sarılmak isterdim. Bu vatanı bize bıraktığı için çok teşekkür ederim. Ankara'ya gittiğim zaman ziyaretsiz gelmiyorum. O liderden başka bu yani tanıyamıyorum. Her şey değişirdi. Böyle olmazdı en azından.
Bu vatanı bu kurduğu için ona teşekkür ederim. Hayatımızda bundan on kat daha iyisi olur diye düşünüyorum. Keşke ölmeseydi Atatürk, yaşasaydı. Bugünlere kadar kalsaydı. Bize bugünlere daha iyisini, yani dediğim gibi on kat daha iyi olur dedim ya. Ondan on kat daha iyisini gösterseydi bize.
Yani yaptığı devrimlerle önemli bir önder diyebiliriz. Özellikle Kurtuluş Savaşı, daha önce Birinci Dünya Savaşı'nda yaptıkları, ha, eskiye de gidebiliriz, Trablusgarp Savaşı'na. Yani gelmiş geçmiş en büyük liderlerden birisi diyebiliriz.
Memleketin halini bir görsün derdim. Şu an yaşasaydı, şu anda öyle bir imkan yok da keşke bir beş altı sene daha ömrü olsaydı daha güzel olurdu.
Çok teşekkür ederdik ona. Yani onun için varız buralarda yani. O olmasaydı olmazdı yani.
Milletimizi, cumhuriyetimizi kurtarmış bir insan olarak çok seviyoruz kendisini. Dövmesi de var zaten.
Türkiye'yi temsil ediyor. En iyi kişidir. Bundan başka kimse yok. Atatürk karşımızda olsaydı Türkiye'nin özgürlüğünü, vatanın bölünmezliğini isterdi.
Ya ona minnet duyardım. Onun önünde eğilirdim. Onun gibi lider dünyada yok ya. Yaşasaydı çok güzel olurdu. Ülke kalkınırdı. Güzel yerlere gelirdi. Atatürk kendini feda etti ya. Şu vatan için, millet için. Buna saygı duymayacaksın da kime duyacaksın?